O da bu bina içerisinde yer alıyor. Onun haricinde bu bina içerisinde işte 150 kişilik bir konferans salonu olacaktır. Ve tabii burada insanlar çalışırken insanlar kendilerini mutlu hissetmeli düşüncesiyle. Yani aslında tasarım süreç itibariyle çok ciddi bir sorumluluktur. Çünkü aslında siz insanların psikolojisini belirliyorsunuz. İnsanların psikolojisi de nedir? Yani üretime, oluşacak olan üretime, sonuca
Ve çalışma ortamını da pekiştirmek lazım.
evet, yani çok büyük bir katkınız vardır. Bir insan mutsuzsa ondan güzel bir şey üretmesini bekleyemezsiniz.
Kesinlikle tabii ki.
Yani biz bunu hem görüntü itibariyle hem de bina içerisinde teknolojik altyapı itibariyle de bunu sağlamaya çalışacağız. İşte IBM'le birlikte çalışmalarımızı da sürdürüyoruz.
Hı hı.
Binanın tasarımı, şekli, form itibariyle de yani kendi alanı içerisinde kapalı, kendi alanı içerisinde özerk olabilecek bir yapı yaratmaya çalıştık.
Yani dışarıyla tamamen ilişkini kesmiş, kendi bünyesinde farklı bir yaşam alanı.
Tabii çünkü evet, burada teknoloji üreteceğiz. Yani bunun kendi yüksek bir güvenliğe sahip olacak bir bina da tabii ki.
Üst düzey bir güvenlik sistemi olacak tabii ki.
Yani en basiti işte bilgisayarları düşündüğünüzde ve altyapıyı düşündüğünüzde hakikaten kendi içerisinde güvenliği yüksek olan bir bina olmayı gerektiriyor.
Hı hı.
Tabii bunun içerisinde işte yine bahsettiğim gibi insanların mutluluğunu da düşünmek zorundayız. Bu makette de gördüğünüz gibi bu içi boş alan, orası bir iç bahçedir aslında.
Evet, tam ortasında olan ki bahçe.
Evet, evet. Yani herkes aslında dinlenmek istediği zaman da işte nefes almak istediği zaman aynı yer ortamda buluşabilecek.
Hı hı.
Yani hem üretirken insanlar yine bir arada bulunabilecekler. Kendi içerisinde güvenliği de sağlamış olacağız. Bu süper bilgisayarların da işte güvenliğinin sağlanması gerekiyor. Ama tabii bunları halk da görmek istediği zaman da şu an tasarımımızı ona göre yönlendiriyoruz. Dışarıdan görmek isteyen insanlar da binanın güvenliğini geçmeden de gelip bu bilgisayarları görebilecekler.
O sistemi, o dev sistemi.
Nedir bu bilgisayarlar? Evet, sizin dediğiniz gibi işte bir monitörden ve bir kasadan mı oluşuyor? Yoksa çok daha farklı bir şey mi ki gerçekten çok daha farklı bir şey.
Evet. Evet.
Bunları görebilecekler. Altyapı olarak yani hem yapım tekniği olarak çok ciddi bir yapım tekniğini gerektiriyor altyapı olarak.
Hı hı.
İçeride doğal havalandırmasını tutun, iklimlendirmesini, evet.
İklimlendirme olacak tabii ki.
Artı her ofis, her çalışma ofisi kendi içerisinde bağımsız olarak bunları kontrol edebilecektir. Amacımız konforu getirmek. Yani evet, maksimum konforlu düzeye ki bu bahsedilen güzel düşünceleri biz hayata geçirebilelim.
Çalışma ortamını en yüksek seviyede tutabilmek. Peki bina itibariyle, şekil itibariyle çok farklı bir konumu var. Yani katmer katmer böyle farklı bir şey Buradaki anlatılmak istenen nedir? Şeffaf olan yerler cam bina, yani tamamen bunu bir cam bina olarak mı göreceğiz? Az önce dediniz ki işte bilgisayarları, o 10 tona yakın olan süper bilgisayarları insanlar gidip içlerine giremeyecekler. Yani o binaya girip rahatlıkla o yakından göremeyecekler ama onların merakını giderebilmek adına diyorsunuz, dışarıdan gelen insanlar o üst düzey güvenlik sistemini geçmeden de dışarıdan izleyebilecekler diyorsunuz. Yani hemen zemin katta olacak bu dev bilgisayarlar ve diğer laboratuvarlar, araştırma merkezleri ofislerde olacak tabii ki.
Evet, hemen girişte.
Bu şekil itibariyle neyi anlatmaya çalışıyor? Onu ilk önce bir alalım istersen, sonra gerçekten böyle bir camdan bir merkez mi olacak?
Evet. Şekil itibariyle bu bina ne isim geliyor? Bir anahtar kilidinin göbeğini açtığınızda içerisinde diskler vardır.
Evet.
O diskler dönerek bir konuma geldiklerinde o zaman kilit açılıyor.
Evet.
Biz aslında burada yapmaya çalıştığımızı simgelemeye çalıştık aynı zamanda. Yani biz bu diskleri hareket ettirerek teknolojiye, bilime bir açılış, bir anahtarı simgeliyoruz.
Yani nasıl formüller bir araya gelir, bütünleşir ve o anda çözüm yolunu bulursunuz.
Evet.
Aynı şekilde binayı da o şekilde anlatmaya çalışıyorsunuz.
Evet.
Bir anahtarın göbeği ve herkes her şeyi birbirini tamamlıyor ve kapı açılıyor.
Evet.
Burada da çözümü anlatacak herhalde bu.
Evet.
Gerçekten çok profesyonelce düşünülmüş.
Gördüğünüz gibi her birimimiz, her ekibin her üyesi, üniversitenin her birimi yaratıcı.
Evet. Ben özellikle de Yakın Üniversitesi'nin bugüne kadar gelişinde Sayın Adem Bey'e ben gerçekten çok teşekkür
Örneği burada yine.
Evet, kesinlikle.
ediyorum. Ekip sizin hep beraber çalıştığınız ekip çalışması Adem Bey'in başkanlığında Yakın Üniversitesi'ni bu şekilde, bu şemasını almasında çok büyük katkıları olmuş.
Evet, bu bir ekip çalışmasıdır her şeyden önce. Evet.
Hep yapıların altında imzası olan isim olarak, ekip olarak da sizleri gerçekten kutluyorum. Ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde değil herhalde bu bölgede, hani bahsettiğimiz tek olacağımız bölgede, geniş bir bölgede yine böyle bir komplekse sahip olacağımız aşikar.
Evet, aşikar.
Onu gösteriyor.
Yani Adem Bey ile ilgili söylediniz. Ben de birkaç bir şey söylemek istiyorum. Ya inanılmaz bir ekip başı ve zaten üniversitenin çok önemli bir mimarı aynı zamanda, adı gerçekten öyle ama hani bunun başka anlamları da var. Hani gerçekten o.
Evet.
Ben hayretler içinde kalıyorum tabii. Ben bir devlet üniversitesinde Türkiye'de uzun yıllar çalıştıktan sonra buraya geldim.
Evet.
O yapıları iyi biliyorum. Bir binaya başlanır. Birinci yıl, ikinci yıl, üçüncü yıl, dördüncü, beşinci, 10. yıl daha temelinde falan bulunur. Burada <laughs> öyle değil.
Hedeflenen bir süre var mı? Yani özellikle de şimdi tabii ki bu binanın kendi şekli şemasını da merak edecek olan, ben şahsen çok merak ediyorum.
Evet.
Karşımıza böyle bir bina çıktığı zaman nasıl tepki göstereceğiz? Bunun içinde çünkü Yakın Üniversitesi'nde öyle bir hareketlilik var ki 24 saat çalışan bir kadro var.
Evet.
Ve nerede, ne zaman, nasıl bir bina çıkıyor çok yani şaşkınlıkla izliyoruz bunları. O yüzden diyorum böyle bir hedef, bir tarih var mı?